Bugün kitaplarım geldi ve onları size göstereceğim. Part 3 oldu bu. Biraz daha perdeyi açayım da öyle göstereceğim. Biraz aydınlansın içeri. Pek de aydınlanmışa benzemiyor. Bu da geçen yıl şeyden arkadaşımla aldığımız. Bu arada benim yüzüm gözükmüş biliyor musunuz? Gözükmüş yani. Ciddi ciddi gözükmüş diğer videoda. Ve ben oralar hiç bakmadan attığım için YouTube'a. Hani artık yükledim mi diyor. Bir saatten önce yükleniyor. Zaten ben CapCut'tan dışarı aktarmak istediğimde de depolama alanının dolu, boşalt öyle yükle diyor. Yükleyemiyorum dolayısıyla. Sürekli fotoğraf uygulama silemem. Uygulama da ne kaldı biliyor musunuz? 3 tane Wattpad var elimde. Kopyaladım yanlışlıkla ve birini silersem hepsi gider. Mal gibi kaldı elimde. 2 tane CapCut var. Onu da kopyaladım yanlışlıkla ve silersem hepsi gider dediğim gibi. Bir de 2 tane Brawl Stars var. Totma diye oyun var, o var. DR Driving araba oyunu var. Ondan başka bir bok yok. Bir de Canva'yla şey var. İşte birkaç tane uygulama var edit yapmak için öyle. Fotoğraf kolajı falan var. Makas ne? Heh, burada. Şimdi kitaplarım geldi. Onları açacağım ama ne aldım hiç hatırlamıyorum. Herhalde 7 kitap, bir tane test kitabı aldım. Edebiyat paragraf. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Biz şimdi şeye gittik. Şu an evde gene çekim çünkü annem bir köye gitti. Şimdi biz pastaneden pasta alacaktık. Ayıptır söylemesi. Sonra baktım sınıf arkadaşımı gördüm. Tam bir dakika ilk önce ben giriyordum. Tam pastaneye gidiyorduk. Tam böyle ilerliyorduk yolda annemle. Sonra baktım Mustafa'nın yani kardeşimin okul arkadaşı. Dedim tövbe estağfurullah ne oluyor? Birden sonra pastaneden içeriye girdim. Aradan bir 10-20 saniye falan sonra. Baktım bizim sınıftan bir tane kız. İsmini söylemeyeceğim. Belki istemez sonra. Birden bağırdım böyle. Diyelim ismi şey olsun. Elif olsun annemin ismi. Elif diye bağırdım. Bir öyle bağırdım. Anana ismini verdim direkt kızın. <laughs> Dur neyse. Ama annemin ismi de öyle. Karıştı ne yapayım. Öyle Elif diye bağırdım böyle. Bir iki ismi var ya onu da bağırdım. Rezil oldum yani. Bütün herkes bize baktı. Elif Ada böyle kaldı. Elif Ada dedim. İyi bok yedim. Her şeyi söyledim. Neyse. Ve şok içinde kaldı kız. Babası bakıyor gülüyor. Annem bakıyor gülüyor. Mal gibi kaldım yani. Salak gibi bir şeyim. Ama vallahi bu kardeşimin arkadaşını gördükten sonra şoka uğradım dolayısıyla. Daha birini görecek miyim diye. Öyle yani ne yapabilirim? Benim sorunum. Sonra zaten yazdım Elif Ayda kusura bakma diye. Öyle. Bu arada pazartesi korku evine gidebiliriz. Ama bilmiyorum ben çok dışlanıyor gibi hissediyorum. Öyleyim zaten de. İstemiyorum ya. Bilmiyorum belki gitmem. Zaten babamın haberi yok ve izin vermez o korku evine gitmeye. Annem bırakacak. Öyle. Aa bakayım test kitabım gelmiş. Evet ananız. Benim acıdı. Çok küfür ediyorum ben. Bakmayın. Heh. <laughs> Kalbim. Saçıma... Bu arada ben normal şimdi kitap videosu atmayacaktım biliyor musunuz? Yemek yiyecektim. Açım ben şu an. Aç halimle size video atıyorum yani. Kıymetini bilin. Bir de merak ettiğim için açtım yani yoksa. Ama telefonun şeyi çok kötü ya. Şöyle koyayım. Hı, böyle güzel ya. Evet şöyle paragraf kitabı.
Biliyorsunuz ben yazar olmak istiyorum ve Türkçeyi çok seviyorum. O yüzden para para. Bir de test işte hoca program ayarladı bir tane, ona göre uyacağım. Bakalım kaç sayfaymış. Bunu alabilirsiniz. Hoca önerdi ama bilmiyorum, isterseniz alın. Hocanıza bir sorun. 285 sayfa. Yani kitaptan test kitaplarına da döndük. Bravo bana. Aha Her Kimsen. Kötü mü olmuş bu? Yok. Ya çok tatlı değil mi bu kitap? Ben bunu çok istiyordum ama alamamıştım. Aha Tuvaldeki Yaralar. Aha Tuvaldeki Yaralar. Bunu çok öldüre. Ben zorunlu evliliğe bayılıyorum biliyor musunuz? Anlaşmalı evlilik falan çok güzel hissettiriyor. Bu bir de 6 mı 7 kitap mı ne? Ben bir kitabını aldım. Bu arada zorunlu evlilik istiyorsanız <laughs> Sınır kitabı var Beyza Koç, onu alın. Sınır ve Sınırsız. İkisi de zorunlu evlilik. Ama ben Sınır'ı daha çok beğendim. İkisi de farklı hikayeler anlatıyor. Mesela Sınır Bora ile Nehir anlatırken Sınırsız da Cihan'la Deniz'i anlatıyor. Öyle yani. Çok uyumlu değil mi? Ben Bora ile Nehir'inkini daha çok beğendim. Çünkü tam böyle zorunlu evlilik, anlatabildim mi? Öyle. Çok boş konuştum. Hızlıca geçeyim buraları. Aa! Hasarlı ya abi niye bunu hasarlı yolluyorsunuz? Bu ne? Mental çöküş yaşadım şu anda. Neyse. Zaten dolaba kaldırıyorum kutuları. Atalım kutuyu. İşte atalım. Şimdi ilk önce ben size bunları açayım. <laughs> Burnum tıkalı. Burada üstü zaten yırtılmış. O yüzden açacağım direkt. Açamıyorum acıdı. Hı. Bu Bir kibritle yok olmak. Şöyle. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bugün bir de hafta sonuna giriyoruz. Çok mutluyum. Ben biliyor musunuz hafta sonlarında cuma günleri daha çok seviyorum. Ha size söylemeyi unuttum. Bizim okul karma yapacak sınıfları. 9A ile 9B'ye karışacak. Evin hangi sınıfa düşeceğim Allah bilir. Ve benim arkadaşım yok dediğim gibi. 8 kızız tamam mı sınıfta? Ananı yırtıldı. Ve hiçbirisi benimle takılmıyor. Mesela A, B, C, A, B, C, D, E, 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 F, G, yumuşak G olsun. Tamam mı? A, B, C, C, D, E, F, G, yumuşak G. Yumuşak G'ye kadar 8 tane kız düşünün. Tamam mı? A ile B birlikte takılıyor. C ile D birlikte takılıyor. E ile F, G birlikte takılıyor. Yumuşak G'de ben oluyorum. Üçlü takılıyorlar, beşli takılıyorlar ama ben tek kalıyorum her türlü. Bugün de aynısını yaşadım. Elif işte biriyle konuştu da yani ben gene dışlandım yani. Öyle kitap okudum ben de. Öyle üzülüyorum arada biliyor musunuz valla. Yapacak bir şey yok, ne yapayım. Betül gelmedi okula benimle. Mal gibi kaldım ve geziyorum tek başıma ruh gibi. Su almaya iniyorum, tek başıma iniyorum. O derece malım. Beni çağırmıyorlar mesela bir yere gidecekken ben de yalnız kalıyorum, gitmiyorum bir yere, oturuyorum sınıfta. Şimdi erkeklerle oturuyorum bir de sınıfta. Mal gibi 9B'den 3-4 tane erkek geliyor amına koyayım. 5-6 erkek yanında tek kalıyorum ya. Utanıyorum, mal gibi hissediyorum kendimi. Şimdi okuyacağım size tamam mı bunu? Ya video kaç dakika sürdü? 6 dakika. Tamam iyi. Bir 10 dakika daha yaparım öyle. Şehit vurulunca değil unutulunca ölürmüş. Beni hiç unutma Balkan Kızı. Wow. Bu Balkan Kızı buymuş la. Ben başka bir kitap zannediyordum bunu. Kasırgadan etkilenmeyen tek şey ateş böcekleridir. Siz hiç ateş böceği gördünüz mü? Görmedim. Şaka yaptım, gördüm.
Şu an benim konunun şeyle alakası. Benim otistik olduğumu düşünüyor olabilirsiniz aralarda. Vallahi ben kendi kendime de konuşuyorum. Gördüğünüz yalnızlıktan kafayı sıyırdım. Böyle bir tane ayraç var. Galata Kulesi var. Galatasaray diyecektim. Böyle bir şey de var. Eğer ölmez de gelirsem isterim seni babandan. Bekle beni Umay. Wow, Umay'mış kitabın ismi. Bu arada <laughs> kitap önerisi yapıyorum burada. Umay diye bir tane karakter var, tamam mı? Umut diye de bir tane kardeşi var bu ana kız karakter. Sikiyim ayağım acıdı. Aha. Dur. Bu Wattpad'de Sonsuzluğun Eğlencesi diye bir kitap yazıyorduk biz arkadaşımla ortak, tamam mı? Karakterleri birlikte seçtik. Mesela ben Açelya adını buldum. Açelya. Umay'ın en yakın arkadaşı. Umay'ı Betül buldu. Öyle arkadaşımla yazdık bir kitap da bir bölüm attık. Devamını hiç yazamadık çünkü okulun sonlarını doğru yazdık ve hiç keyfimiz yoktu. Bilmiyorum, okunmadığı için belki de. Öyle yani, öyle kaldı. Arkadaşımdan yazdık. Şey yazın, Sonsuzluğun Eğlencesi yazın, tamam mı? Zaten bir bölüm çok kısa okursun. Kısa değil bölüm de okursunuz ya. Vallahi çok üzülüyoruz biz okunmayınca. Mal Betül silmiş de olabilir onu bana sonra. Döverim onu sildiyse. Şehit onu vurulunca değil unutulunca ölmüş. Beni hiç unutma Balkan kızı. Aynısı yazıyor. Diğerinde de büyük ihtimalle işte şey yazıyor. Diğeri yazıyor. Zaten belli değil mi? Kırmızı, kırmızı, mavi, mavi. Nerede lan o mavi altta? Öyle. Ona göre yapmışlar da. Ben açım. Çok kötü. Al işte ben bunu açınca katlayamıyorum. Mal gibi şey oldu bu. Ya sinirlerim bozuluyor. Ben bunu katlayıp geleyim. Mal gibi kapatıyorum bir de böyle ya. Katladım ama bak bak ses bak. Mal gibi bir şey oldu. Boş ver. Şimdi şöyle bir bakalım. Kitap incelemesi yapalım. Burada da <clears throat> vaktin olsa bile ecele koştuysan sabah göremezsin. Küçük küçük ateş böceği yazıyor. İçini ben görmedim. Bu muydu içi? Ya bunun içine ne yakışırdı biliyor musun? Kırmızı böyle bir ne bileyim ateş koyabilirlerdi mesela. Çok güzel giderdi. Böyle arkasını okuyacaksınız, size ben böyle göstereyim. Eğer at derseniz de son TP'ye atarım. Son topluluğa yani. Okuyun. Burada okursunuz videoyu. Onun dışında Kuardiyan yayınlarına basılmış. Böyle göstereyim. Burada bir tane etiket var herhalde. Şöyle. Başka içinden ne çıktı? Başka bir şey çıkmadı. Ama içi böyle yani. Ön tarafı da aynı şekilde. Böyle bir şey ama ben çok beğendim. Şu an bayıldım yani. Bayıldım. Şimdi bunun içine posterle şey koyalım. Ben diğer posteri açmayacağım sanırım. Ya abi bu böyle katlanmıyor işte. Diğer postere göre katlayayım bir ben. Çünkü olmuyor yani. Aa bunda ayraç çıkmadı. Yok. Niye ayraç yok? Ay tipim yine gözüküyor. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Aa şeffaf ayraç çıktı ve ben bunu hiç beklemiyordum. Çok mutlu oldum şu anda. Oğlum ben bunu böyle şey zannediyordum ama bak nasıl biliyor musunuz bunun şeyi? Kumaşı diyecektim. Aa aslında yapayım mı? Güzelmiş. Ama babam bunu görse ben ne diyeceğim? Baba şey. Bakalım kitapta nasıl duruyormuş. Ay bayıldım şu an. Böyle ama ben bunu sürekli böyle koyamam ki. Ya çok tatlı duruyor. Bayıldım. Ama gerçekten çok güzel. Yani ben bunu arkadaşım Betül'e atacağım. Çok güzel. Böyle yırtılır gibi hissetmiştim ben ama öyle bir şey yok.
Atalım. Odam çok güzel gözüküyor şu anda. O yüzden bir heves geldi. Ay. Ne olmuş bu? Özel sahne mi? Ahem, ahem. Ne özel sahne? Hani özel sahne yok. Burada içi de aynı ya ama. Birinciyi gösteriyorum yarım saat. Mal gibi bir şey var. Dur. Hangisiydi posteri? Neyse. Heh, bu. Bunun da iç cildine hemen bakalım. Abi çok uzun sürecek bu video. Nasıl yetiştireceğim ben? Aha işte kapak tasarımı ateş böceği var. Böyle. Şunun içine rahat rahat bakalım. Ay böcek var zannettim üstünde. <laughs> Kitaplarmış. Bir an korkum da. Açtım böcek mi için ezilmiş içinde diyorum. Hiç fark etmemiştim. Böyle bir şey ama ben çok beğendim. O yüzden bunu en başa koyalım. Tamam mı? Böyle bir şey. Yani ben bunu BKM'den aldım. Özel kutulu set diye. Oradan alabilirsiniz. İkiliyi 400'e mi 500'e mi aldım? 600 bine. Aa araç çıktı. Posterin içinden çıktı. Ama ben bu ayrıca yani bilmiyorum diğerini daha çok kullanırım gibi geldi. Bunun içinde okuyayım bu arada size. Bil ki seni almaya geliyorum Balkan kızı. Bir kibritle yok olmak Özge Naz. Hep aynısı yazıyor. Tamam. Oğlum ah bu ne? Şimdi bunu böyle yapmışlar, tamam mı? Böyle yapmışlar. Nasıl yapmışlar? Böyle katlar. Şu an diğerini de öyle katlamak için bir şey yapıyorum. Açmadım tam. Ben tersten mi yapmışım? Niye böyle bir şey oldu bu? O zaman biz de böyle yapacağız. Ama böyle de katlanmıyor bu. Bu farklı ama. Bu öyle şey değil. Bu ama böyle yaparsam bu gider. Abi posteri bir düzgün yollayın artık. Bunu aldım. Yok kopar bir şey olur şimdi buna bekleyin. Bir dakika şu an çözüm üretmeye çalışıyorum kendi kendime. Aynısına döndü bu. Neyse ama böyle değil. Ne yapayım? Başka ne yapayım? Bunu açamayacağım, göstermeyeceğim çünkü eğer açarsam bir daha katlayamam ben bunu. Şimdi ben burada toplayayım geleyim, tamam mı? Düzgünce ben bir toparlayayım her şeyi ve şunu da göstereyim. Öyle. Ben bunu merak ediyorum. Var ya, çok merak ediyorum bunu şu an. Bunu biri önermişti bana YouTube'da. Böyle bir tane alıntı koymuş işte kitapla ilgili. Konuşma metni gibi. Al tamam mı dedi. Lütfen al dedi. Ben de onun sayesinde bunu aldım. Bu videoyu izliyorsan lütfen yorumlara yaz. Ama bence izlemiyorsun. Geldim ve bunları şey yapması o kadar zor oldu ki cildine geçir, ayrıca koy falan. Burada iki suyum vardı. Diğeri nereye gitti la bunun? Gitti mi? İçtiler mi? Neyse şuraya koyalım. Şimdi bunları bir köşeye koyalım. Daha sonra onları da göstereceğim de ilk önce bir şey göstereyim öyle. Şuna bakın ama bu çok geniş yapmışlar yani bilmiyorum. Ya da bunlar çıkmış herhalde o yüzden. Ateş serisi. Ve acayip kolay çıkıyor. Bu iyi ama çok da değil işte. Bu kötü bir yanı da var. Şimdi ilk önce birinci kitaptan başlayacağım. Sayfa sayılarını söylemem gerek var mı? Ben hep söylüyorum ama bence gerek yok. Ama yine de söylerim. Böyle bir tırtıl mı bu? Ne bu? Oo bakın beyaz leke gibi yan baskısı. Beyaz leke okuyanlar, alanlar anlar ne demek istediğimi. Öyle.
Şu an beyaz lekeyi gösteremiyorum şöyle. Böyle bir kart. Ama ben böyle ne bileyim daha güzel bir şey beklerdim. Ya mesela ben kitap çıkarsam böyle bir ayraç yapmam. Şey yaparım. Böyle geçmişin izi ya, ateş böyle şey ya. Ateş şeklinde bir ayraç yaparım böyle ateş. Neyse okuyorum. Damarlarımda gezen kan, kalbimin dört odası, nabzım dakikada 86 ama ne zaman adı geçse aklımdan sendeler her bir adımım. Her şey tamammış ben varken. Güzelmiş. Gözlerim sulandı. Niye böyle oldu? E bu kadar mı? Niye poster yapın içinde? Tam postere gerek duymuyorum. Çıkmasın, bana göre daha iyi bir şey bu. Ama bilmiyorum, beklerdim yani poster falan. Filiz Kuluç'a bakalım. Ha, 18 yaşında bir kız gibi ama bilemedim. Bakın. Ya kız gibi diyorum da ben yazarlara nasıl sesleneceğim daha? Oğlum abla da diyemiyorum. Değişik geliyor. Ben direkt ne bileyim şey sesleniyorum. Öyle samimiyetimiz yok mu? 400 sayfaymış bu. Koyalım cildine. Bu arada yorumlara siz bak yazmazsınız küserim. Şey yazın. Yazarlara nasıl seslendiğinizi yazın. Merak ettim. Aa bakın burada da şey yazıyor. Sana benzer birçok şey ama seni hissettirmez her gülümseme. Wow. Tamam. Bunu koyalım böyle. İkinciye bakalım. Bu üçüncü pardon. İkinciye bakalım. Bu ne yazıyormuş kapakta? Derler ki tesadüf diye bir şey yoktur. Var bu arada. Mesela bugün Elif Aday'la benim pastanede karşılaşmamız gibi. Seni kuvvetle küvet diye okudum. <laughs> Kuvvetle çeken bir şeyden uzaklaşmaya çalışırsan etrafında dönmeye başlarsın. Ne alaka? İmzalı gibi geldi. Niye böyle şey siyah olmuş? Şuradan dolayı bir kabarcık oluşmuş. Biraz sanırım. Bakalım bunun içine ayraç hani çıkmadı. Çıktı da yani abi güzelmiş. Böyle bir şey. Okuyorum. Ateş aslında aşkmış. Aşk, yol gösteren, ısıtan, kontrolü kaybedersen yakan ama özünü görmek için teslim olman gerekenmiş. Ateşin sırrını bir tek dördüncü kelebek cesaretiyle çözmüş. Vay anasını. Böyle. Şimdi şu kapağına bakalım. Bu da normal böyle ya. Çok çıkarıp gösterisim gelmiyor. Sadece biraz farklı, bu tırtıl mı? Ne alaka? Ateş falan koysaydı var. Ama belki kitapla alakalıdır, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Şimdi böyle kapağı var bundan. Burada da sensizlik alır gider başına, duraksız, uçsuz bucaksız, süregelen bir yalnızlık, dolu dizgin yağmurlu günler böyle acırken insanın kalbi yüzü nasıl güler? Aha bu güzelmiş bak. Sırayla kelebeğe dönüşüyor farkındaysanız. <laughs> Ben öyle bir şey vibe aldım. Ama diğerinde birinci kitapta bunların ikisi vardı. Üçüncü kitapta bunların hepsi var. İkinci kitapta da sadece bu var. Saçma. Ha burayı okudum değil mi? Hı, okudum burayı. Ben böyle. Okuyayım içindeki ayracı. Aha poster. Abi anime gibi la bu ne? Neyse bunu açıp göstereyim, ben de merak ettim. Şöyle bir şey var. Galata Kulesi herhalde. Evet. <clears throat> Sanki şiir okuyorum. Bir dünya bekliyor bizi. Hayatı dilediğince yaşadığın bir kelebek kanadında keşkelerin olmadan dolu dizgin. Bu güzelmiş bak. Bunu beğendim. Şimdi bu kaç sayfa? Aa ben sayfaları söylemedim değil mi? Birinci kitap 400 sayfa. Üçüncü kitap 628 sayfa. İkinci kitapta 543 sayfa. 1 400, 2 543, üçüncü kitapta 628 sayfa. Öyle haberiniz olsun. Böyle açacağım da inşallah kapatabilirim. Dua edin. Kapatayım. Kapatamazsam ağlarım burada. Ciddi anlamda ağlarım. Bu ne la? Hiç alakası yok. Ben bunu şey zannediyordum. Yatay zannediyordum. Yani posteri acayip ince, pek beğenemedim açıkçası. Ben böyle zannediyordum. Böyleymiş. İyi. İnşallah düzgün katlarız. Aha vallahi katlandı. Yemin ediyorum. <laughs> Ha, ben şok. Şimdi ben diğer kitabı göstereyim. Tamam mı? Bunları sonra ben koyarım. Zaten dolaba dizeceğim için koymama gerek yok. İlk önce Her Kimsen'den başlayacağım. Yani pek bir şey yok bunların. Aynı yok. Ama benim adım Deva'ydı. Önce kendime çare olmam gerektiğini kulağıma ismimi fısıldayan babamdan öğrenmiştim. Güzel. İçi de böyle. Yani ben içini daha başka beklerdim açıkçası. Ve ben turuncu renginden nefret ederim. Yani bilmiyorum, sevmiyorum. Aa, postere bakın. Minnacık. Ben minnacık posterleri daha çok seviyorum la. Çok ana... Ayraç. Öyle yani. Bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bakmadan güzel dedim ya. Helal olsun bana. Ya posterin minikliğe bak la. Aşırı tatlı. Ben de böyle bir şey yapsam. Ben yeni ev alırsak ben taşınınca öyle ama küçük işte baktık bir tane, tamam mı? Villaya. O kadar küçük ki anlatamam size. Böyle göt kadar yani odası. Benim odam kadar var yine. Benim odamı da birazdan gösteririm size. Onun dışında o yüzden kitap rafı var böyle, tamam mı? Orası da böyle ne bileyim şey dolap koyma yeriymiş, gardırop. Ama ben kitaplık yapacağım tabii ki, salak değilim. <laughs> Salağım. O yüzden. Ama bunda da bir şey yok. Niye ayraç çıkmadı? Ben bununla ne koyayım? Kendime mi koyayım ayraç diye? Aa, okuyorum. Arkasını okuyacağım. Nina, o çekici, büyüleyici ve baştan çıkarıcı biri. Ve aynı zamanda soğukkanlı bir katil mi? Ne? Yine de bu göz korkutucu adamlar Rus mafyasının pakhanıyla evlendim. Buna mecbur kaldım. Anlaşmanın parçasıydı. Şimdi ise korkuyla titrerken mutlu bir evliliğim varmış gibi rol yapıyorum. Ve bu acımasız adamın pençelerinden kurtulmaya sabırsızlıkla bekliyorum. Roman. İstediğim her şeyi elde ederim. Ve bu kusursuzca kusurlu küçük manipülasyon ustasını biliyor istiyorum. İnsanları bana deli gibi aşık olduğuna inandırmak için kandırma şekli. Sadece onu daha çok istememi sağlıyor. Henüz kendisi bilmiyor ama gitmesine izin vermeyeceğim. Anlaşma iptal. Ben bunun şeyini gördüm biliyor musunuz? O yüzden aldım. Anlaşma iptal Nina. O ha şey diyor. O 6 aylık anlaşma var ya. İptal Nina diyor. Öyle. Nina ne la? Onun zaten yazarın adı Neva. Aynı neredeyse. Ben hatta şey dedim. Yazarın ismi de Nina mıydı la dedim. Kendi ismini mi koymuş dedim. Ama ya koyabilirsiniz de Zeynep Sahra'nın kitabında da Sahra vardı ya. Soy ismi mi Sahra Zeynep Sahra'nın? Yoksa ikinci ismi bilmiyorum da kitapta karakterin ismi Sahra'ydı ve Emir diye bir tane erkek karakter vardı. Öyle. Bakalım. Aa, o Emir'e ben ısınamamıştım la. Siz okudunuz mu Elmalı Turta, Ay Çöreği, Kırmızı Kurabiye'yi? Karışık sıraladım da. 245 sayfa. Son diyor oğlum, devam edecek bu kitap, ne sonu? Allah Allah, bunu söylemedim. Bir kibritle yok olmayı da söylemeyi düşünmüyorum. Çok güzel bir kadın ya bu. Cidden bana aşırı samimi geliyor. Ah keşke videolarımı görse de beğense. Beğenmesine de gerek yok. Yorum yapsa çok mutlu olurum.
257 sayfa devre arası diyor. Ne alakalı? Aha, Eflah kitabını mı yazmış bir de? Cık, güzelmiş. Bir de böyle şey desem yan baskıları ben çok seviyorum. Ne yazıyormuş? Devre arası. Ha tamam. Sayın sen ben Deva Deva Çetin Ceviz. Adımdan da anlayacağınız üzere ben kolay takma lokma değilim. Evet, babam beni erkek gibi büyüttü ama öyle olmasaydı da ben tuttuğunu koparan bir kadın olurdum. Benim hikayem kardeşimin başımıza açtığı işler yüzünden babamın benden yardım istemesiyle başladı. Ama bu sandığın kadar küçük bir yardım değildi. Yardımcı antrenörlük yaptığım bir basketbol takımında iki aylığına onun yerine bakmamı istiyordu. Bu benim için çocuk oyuncağıydı. İşi yerine getirebilecek kabiliyete sahiptim. Kolaylıkla üstesinden gelebilirdim. Aşık olunca gelirsin kanka. Lakin küçük bir sorunumuz vardı. Bu işi erkek kılığına girerek yapmak zorundaydım. Hasiktir. Hem de erkek bir ne? Hem de bir erkek basketbol takımında. Anlayacağınız üzere olaylar karışık, yolumuz engebeli ve ben agresif bir şoförüm. Erkek gibi büyümekle erkek olmak arasında fark göreceğim bu yolda bana eşlik edersen kendimi daha az yalnız hissederim. Hazırsan başlayalım mı? Değilim hazır hazır. Anlamadım şimdi bu kapakta kim kız? Aşık olacağı adam burada değil değil mi? Mal gibi duruyorlar aynı. Sinirlerim bozuldu. Neyse ben size oda turu yapayım. <laughs> Hazır gelmişken. O yüzden şimdi videoyu kapatıyorum. Hepinize ben kalp yolluyorum. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Mal gibi kendimi YouTuber gibi hissetmeye başladım bu yüzden. Lütfen abone olun. Lütfen bak ciddiyim. Ben yazar olmak istiyorum ve istediğim takipçiye ulaşmak istiyorum. Yani hemen değil ama yani kitap bastırmak için gerekliymiş sanırım. Ama Instagram'da gerekli herhalde de. Bilmiyorum, burada da olursa sevinirim. Benim Wattpad'de bin küsür takipçim vardı. Tabii GT yapıyordum orada da. Ben 800 kişi falan takip ediyordum. Zaten çoğuyla GT yaptım ama 200-300 kişi kendiliğinden takip etti. Ya da Wattpad'i bıraktılar. O yüzden takipten çıkmış olabilirim biraz. <laughs> Öyle yani ama benim mesela Geçmişiniz Altında kitabım var demiştim. Lütfen onu da okuyun. Gerçekten çok memnun olurum. Ben Wattpad'e giremiyorum ya. Çok moralim bozuk. Okuyorsanız da hiçbir şekilde göremiyorum. Çok bayağı moralim bozuk. Çizgi Stüdyo'da da yayınlıyorum. Oradan da okursan sevinirim diyeceğim de ben Çizgi Stüdyo'ya alışamadım la. Oğlum bir giriyorum. Saçma sapan yani sürekli para istiyor, reklam istiyor, bir şeyler istiyor yani. Ben sevmedim onu. Şimdi oda turu yapacağım. Videoyu kapatıyorum o yüzden. Öyle. Odam biraz dağınık, kusura bakmayın. Bir bakayım da. Tamam, biraz topladıktan sonra çekebilirim. Şu an bok gibi. Şaka güzel. Yatağım toplu falan ama şu an kitap poşetleri falan var burada. Onları toplayıp geliyorum. Şimdi böyle gösteriyorum ama bir şey oldum. Burada çöp, işte kitap şeyi var, kutusu. Burada kuzenim gelin verdiği elbiseler var. Burada kitaplarım var gördüğünüz gibi. Değil mi? Dolapta yok okulda bizim. Mal gibi kaldı bunlar başıma. Bir de İngilizce hocası bunu aldırdı. Hayvan gibi 800 sayfa. Ağır bayağı da. İngilizce sözlük çok işime yaramış gibi. Bunda hoca program yaptı. Allah, hocanın numara gözüküyordu. Neyse kapatırım ben onu. Öyle. Çalışma programı. Bu arada şu an <laughs> sticker'a bakın la, ben bunu BİM'den almıştım daha önce. Bu da ders programıydı ama mahvoldu yani ders programı. Göstermiyorum bu arada tam. Belki bir şey numara falan yazıyordur diye. Öyle ders programı bugün cuma 4 ders matematik vardı. Böyle. Şunu da tam göstereyim. Çok tatlılar la. Böyle bir kuş var. Saat. Çok tatlı bu da, bunu Ikea'dan mı aldık? Koçtaş'tan mı öyle bir yerden? Buraya da yapıştırdım. Burada da banyo var. Tam gösteremeyeceğim. Bok götürüyor şu an her yere ama.
Böyle bir yer. Ama saçma. Şu an mal gibi niye banyo çekiyorum mesela? Böyle bir. İşte bu hoş görüntü dediğim bu. Bir de bunun yumuşak ya, böyle çok hoşuma gidiyor. Sonra tırırın, <laughs> video çektiğim yere bak, hiç toparlamadım bu arada burayı da. Öyle. Buraları dizeceğim şimdi. Burası bakın en üst taraf ciltli taraf. Burası ciltsiz. En aşağısı da ciltli ciltsiz karışık. Çünkü öyle yapmak istedim. Öyle yani. Ha, şunu gösterdim mi ben size? Bakın ben çizdim bunu. Çok tatlı değil mi ya? Değil mi? Bayağı iyi. Bunu da İrem Su diye bir arkadaşım çizmişti yuvarlağı. Ben çizememiştim. Öyle bak, ben bunların hepsini çizdim. Tam kartaneye falan da çizdim. Hoca etrafını maviye boya dedi. O yüzden onu zorla boyadım. Burada da Lego var. Öyle yani. Öyle. Bir şey. Şimdi bunları beraber dizelim hazır videoyu açmış. Yani şu an çok canım istedi, bilmiyorum. Ha, bunları da yanınızda koyayım ben hemen dolabıma. Şöyle alabilirsin. Burnum tıkalı. Çıkan sesi aldırmayın. Ve o dağınık değilmiş ya. Şöyle tutayım da yine. <laughs> Şu an burada gördüğünüz gibi yer yok. Yer yok. Işığı açıp geleyim ben bir dakika. Videoyu durduracağım. Geldim. Şimdi bunu nereye koyayım ben? Yer yok. Bir dakika, bunları alalım. Burada derslik takılarım var benim. Bir dakika, alt katı bir koyabilirsem. Şu an alt kata koyduğum için eğildim. <laughs> Bunu da atalım alt kata. Şurada kolye kutusu var. Bunları. Sabır ya. Diğeri nerede? Kolum ağrıdı zaten. Kutuyu göremiyorum. Kör oldum. Ha, alttaymış lan. Koltuktaymış. Sı, sı. Vallahi öldürürüm. Hı. Tamam, şimdi bunları böyle atalım. Gir artık. Tamam, bu kadar. Böyle koydum. Bir şey diyeyim, benim saklama alanım dolmuş. Şu an bile kesilebilir. Sonra devam ederim. Şu an yani benim saklama alanım doldu. Şimdi gene gidecek. Ben video burada... Ben videoyu kapatıyorum. Babam geldi. O yüzden hiç şey göstereyim. Hemen kapatayım. Saklama alanını boşalttık bir biraz. İnşallah gene o yere vermez. Öyle dizdim. Alt katı da dizdim. Öyle birazdan videoyu yayınlarım. Konuşamayacağım. Ben kapatıyorum. O zaman size öptüm. Görüşürüz.